Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığımızın öğrencilerimize destek amacıyla hazırladığı destek paketlerindeki soruları çözmeye devam ediyoruz. Bugün onuncu sınıflarımızın Türk Dili ve Edebiyatı dersi birinci dönem konularıyla ilgili sorularını çözeceğiz. yirmi tane sorumuz var. Birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi doğrudan edebiyat tarihinin inceleme alanlarından biri değildir? Tanzimat Fermanı, Yahya Kemal'in yetişme şartları, Türkiye'nin coğrafi özellikleri, Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın şiir anlayışı, realizm akımının Servet-i Fünun üzerindeki etkisi şıklarına baktığımız zaman açık bir şekilde C şıkkının, yani Türkiye'nin coğrafi özelliklerinin edebiyat tarihiyle doğrudan ilgili bir inceleme alanı olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır diyoruz. Geçelim ikinci sorumuza. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisinde bilgi yanlışı vardır diyor. bir. Edebiyat tarihi bir toplumun edebiyatının işlendiği yolu ve geçirdiği dönemleri anlatan bir bilim dalıdır. Doğrudur ifadeler. Edebiyat tarihi bir milletin genel yapısını gösteren uygarlık tarihi çerçevesi içinde incelenmelidir. Evet. Uygarlık tarihi ulusların meydana getirdiği kültür ve medeniyet ürünlerini inceler. Doğrudur. Uygarlığın gelişimi ile edebiyatın gelişimi arasında doğru orantı vardır. Evet. Medeniyet tarihi edebiyat tarihinin en önemli bölümüdür ifadesi doğru bir ifade değil arkadaşlar. Şu olabilir, şöyle olabilir. Edebiyat tarihi medeniyet tarihinin bir bölümüdür denilebilir. Dolayısıyla beş numaralı cümledeki ifade yanlış bir bilgi vermiştir arkadaşlar. Onun için ikinci sorumuzun cevabı E şıkkı olacak diyoruz. Geçiyoruz üçüncü sorumuza değerli arkadaşlar. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Deli Dumrul kalktı, atına bindi, doğanın, doğanını eline aldı, ardına düştü, bir iki güvercin öldürdü. Döndü evine gelirken Azrail atının gözüne göründü. At ürktü, Deli Dumrul'u kaldırdı, yere vurdu. Karabaşı bunaldı, darda kaldı. Ak göğsünün üzerine Azrail'e basıp kondu. Azrail basıp kondu. Demin mırıldanıyordu, şimdi hırıldanmaya başladı. Der, biri Azrail, aman, Tanrı'nın birliğine yoktur güman. Ben seni böyle bilmezdim, ne söyledim bilmedim. Beylikten usanmadım, yiğitliğe doymadım, canımı alma Azrail medet. Evet, burada baktığımız zaman hangisi söylenebilir diyor arkadaşlar. Metne baktığımızda değerli arkadaşlar D şıkkında verilen D şıkkında verilen ifadenin, yani toplum hayatında İslam inancının etkileri görülür ifadesinin söylenebileceğini görüyoruz. Burada Azrail aleyhisselamdan bahsedilmesi, efendim Tanrı'nın birliğinden bahsedilmesi İslam inancının etkileri olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Onun için sorumuzun cevabı Denizli olacak. Diğer şıklara baktığımız zaman mesela at özgürlük ve sadakati temsil eder. Çıkaramayız. Olağanüstü özelliklere sahip beylerin olması, doğanın ölümsüz bir kuş olarak kabul edilmesi veya hayvancılık ve tarımın temel geçim kaynağı olmasına dair bir ipucu yok arkadaşlar metinde. Onun için üçüncü sorumuzun cevabı Denizli olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Bu dizelerden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diyor. Bakalım.
Oğuz Kağan destanından alınmış bir parça arkadaşlar. Böyle baktığımız zaman e, ava gitmişti bir gün ormanda Oğuz Kağan. Gölün ortasında bir tek ağaç uzuyordu. Ağacın kovuğunda bir kız oturuyordu. Gözü gökten daha gök, bu bir tanrı kızıydı. Irmak dalgası gibi saçları dalgalıydı. Ağacın kovuğunda oturuyormuş, tanrı kızıymış. Bakalım. Irmak dalgası gibi saçları dalgalıydı. Bir inci idi dişi, ağzında hep parlayan. Kim olsa şöyle derdi yeryüzünde yaşayan. Ah ah biz ölüyoruz, eyvah biz ölüyoruz der bağırır dururdu. Tıpkı tatlı süt gibi acı kımız olurdu. Oğuz kızı görünce aklı başından gitti. Nedense yüreğine kordan bir ateş girdi. Gönülden sevdi kızı, tutup aldı elinden. Birinci oğlancığa gök adını koydular. İkinci oğlana ise dağ adını koy- buldular. Deniz olsun üçüncü diye memnun oldular. Evet, bakalım. Şimdi çıkarılamaz diyor arkadaşlar. Baktığımız zaman İslamiyet öncesi Türkler çok tanrılı inanca sahiptir. Burada çok tanrılı inançla ilgili bir ifade yok yani. Ağacın kovuğunda bir tanrı kızından bahsediliyor. Bunun dışında arkadaşlar çok tanrılı inanca sahip olduğuna dair bir ayrıntı yok. Dolayısıyla A şıkkı çıkarılamaz deniyor. Metinde İslamiyet'in izleri görülmemektedir. Doğrudur. Gündelik yaşamda doğayla iç içe, işte ormana gidiyor değil mi? Bir ağaç var, işte efendime söyleyeyim. Bunlar doğayla iç içe olduğunu gösterir arkadaşlar. Metnin yazıldığı dönemde yabancı kültürlerin etkisi pek yoktur diyor. Doğru. Kelimelere baktığımız zaman, hoş bu çeviri bir kelime ama yabancı kelimelerin, yabancı kültürlerin etkisinin olmadığı görülüyor. Metinde destan dönemine özgü olağanüstülükler var. Evet, ağaç kovuğundan bir kız çıkması mesela bir olağanüstülük olarak değerlendirilebilir. Onun için dördüncü sorumuzun cevabı arkadaşlar A şıkkıdır diyoruz. Evet, geçtik beşinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi ayraç içinde verilen özellikle ilişkilendirilemez diyor. A şıkkı, yaylalar ovada doğup büyüyen çocukların unutulmaz heyecan yaşadığı, bakın unutulmaz heyecan yaşadığı, delikanlıların tükenmez özlem duyduğu, yetişkin insanların rahat ve huzur bulduğu yerlerdir. Nesnel bir anlatım mıdır? Hayır. Çok açık bir şekilde arkadaşlar bu nedir? Bir e, öznel anlatımdır. Dolayısıyla bu A şıkkıdır arkadaşlar sorunun cevabı. Diğerlerine bakmaya gerek var mı? Bakalım. Mesela e, bambaşka güzellikte olduğunu söyledi derken dolaylı anlatım var burada. Değil mi? Efendim. Mesela burada e, burası bir terzi dükkanından çok belli müdavimleri olan karınca kararınca görüş ve düşüncelerin açıklandığı nezih bir mekanda derken öznel bir anlatım var arkadaşlar. Yine güneş bütün işini gücünü bırakıp perdeye düşüyor. Salkım söğüt kendi gölgesi kadar bir karanlık getirip bırakıyordu. Soyut ifadeler, soyut anlatım var arkadaşlar. Ve işte şöyle şöyle diyerek ayrıldı yanımızdan. Doğrudan anlatım özelliği arkadaşlar. Diğerleri ilişkilendirilebilir ama A şıkkındaki ifade nesnel anlatım değil, bir öznel anlatımdır sevgili arkadaşlar. Onun için cevabımız A şıkkı olacak beşinci soruda diyoruz. Evet.
Geçtik altıncı soruya sevgili arkadaşlar. Bakalım bu cümlede kaç fiilimsi kullanılmıştır? İbn Sina öğretmenin çocuğu tanıması, onun kabiliyetini, kabiliyetlerini fark etmesi gerektiğini ileri sürmekte, sürmekle on sekizinci yüzyıl eğitimcisi Jean-Jacques Rousseau'dan asırlar önce önemli bir pedagojik ilkeyi benim, belirtmiştir diyor. Tanıma, fark etme ve ileri sürme isim fiil, gerektiği de arkadaşlar sıfat fiil gördüğünüz gibi dört tane burada fiilimsi var. Onun için altıncı sorumuzun cevabı <clears throat> Denizli'dir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, geçiyoruz yedinci sorumuza. yedinci sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar bir paragraf sorusu. Bu parçadaki çatışmanın aşağıdakilerin hangisinden kaynaklandığı söylenebilir? Bakalım. Sevinçten, saadetten mahrum kadınlar Türk kadınları mı dedi? Hayır, hayır. Türk kadınları asla sevinçten, saadetten mahrum değildirler. Sevinçten, saadetten mahrum olanlar sizsiniz. Siz büyük annelerinize benzemediniz. Ah, biz gençken ne kadar da mesuttuk. Bahar, şu arkamdaki bahar bizi sevinçten deli ederdi. Şimdi siz bunları görmüyorsunuz ve hırçınlaşıyor, tahammül olunmaz bir varlık oluyorsunuz. Genç kız gülümsedi. Büyük annesinin böyle hiddetli serzenişlerini her vakit dinler, bazen onunla tartışırdı. Burada görüldüğü gibi genç kızla büyük anne arasında arkadaşlar bir ne var? E, nesil çatışması söz konusu. Dolayısıyla E şıkkına baktığımız zaman kuşaklar arası düşünce farklılığı cevabımız olur arkadaşlar. Açık bir şekilde. Onun için yedinci sorunun cevabı E'dir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, geçiyoruz bir başka sorumuza değerli arkadaşlar. sekizinci sorudayız. Bu parçada sözü edilen halk hikayesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ve uzunca bir metin var arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman e, Sultan Mehmene Hatun var. Mehmene Banu var. Bunun kız kardeşi var. Bir genç var, köşkte çalışıyor değil mi? Efendim, genç bir nakkaş arkadaşlar. Sultanın kız kardeşini istiyor. Sultan kız kardeşini vermiyor. Diyor ki eğer Elma Dağı'nı delip şehre su getirirsen sana kız kardeşimi veririm diyor. O zaman dağları delen kim arkadaşlar? Ferhat var değil mi? Dağları delen Ferhat var. Dolayısıyla bu metinde Ferhat ile Şirin'den bahsediliyor. Bunu özetlemiş arkadaşlar. Ferhat ile Şirin hikayesini. E, ayrıca bu konuyla ilgili Asaf Halet Çelebi'nin H şiiri vardır arkadaşlar. Onu da hatırlatmış olayım. Kısa bir şiir okursanız memnun oluruz. Evet, sekizinci sorunun cevabı arkadaşlar Bursa diyorum ve geçiyoruz başka bir soruya. dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım ya da noktalama hatası vardır? Bizim ilk romanlarımız eski halk hikayelerimizdir. Alegori ve tasavvuf eski şiirimize bir derinlik katmıştır. Eski şiir asıl birimi olan mısra ve beyitlerde aranmalıdır.
Seyrani'de Bayburtlu zihninin veya Dertli'nin şekil ustalığı yoktur. Gençler akıllarını matematiğe, gönüllerini ise Türkçe'ye sarılarak geliştirebilirler. Böyle baktığımız zaman arkadaşlar hiçbir yerde yanlış görünmüyor gibi ama biraz daha dikkatli bakıldığı zaman arkadaşlar A şıkkında hikaye kelimesinin yazımına bakıyoruz değerli arkadaşlar. Hikayedeki şu K'den sonra gelen A'nın ne olması lazım? Şapkalı A olması lazım. Yani düzeltme işaretinin kullanılması lazım arkadaşlar kural gereği. Dolayısıyla burada A şıkkında bir yazım, daha doğrusu noktalama yanlışı efendim yapılmıştır diyoruz sevgili arkadaşlar. Ayrıntı gibi gelebilir ama bunu Ö S Y M sordu arkadaşlar benzer bir örnekle. Onun için bunlara dikkat edeceğiz. Hangi kelimelerde düzeltme işareti kullan, harflerde düzeltme işareti kullanılıyor, hangisinde kullanılmıyor? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Dolayısıyla dokuzuncu sorumuzun cevabı A şıkkıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Geçelim onuncu sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem isim fiil hem de sıfat fiil kullanılmıştır? Ee, soru bu. Bakalım. Bilginin efendisi olmak için çalışkanlığın uşağı olmak istiyorum. İkisi de isim fiil. Dostunu kaybeden, servetini kaybedenden daha çok zarar etmiştir. İkisi de sıfat fiil. Alın terinden, göz nurundan nasibini almamış bir eser düşünemeyiz. Sıfat fiil arkadaşlar. Çalışmanın zevkine varamayan insan can sıkıntısından kurtulamaz. Bakın çalışmanın isim fiil, zevkine varamayan en an eki sıfat fiil. O zaman sorunun cevabı D şıkkı olacak arkadaşlar. O gün Atatürk'le işini bitiren değil, işine başlayacak büyük liderle buluştuk. Bitiren ve başlayacak ifadeleri sıfat fiil arkadaşlar ikisi de. Dolayısıyla bizden hem isim fiil hem sıfat fiil isteniyor. O da nerede var? D şıkkında var. Onun sorumuzun cevabı Denizli diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Geçtik on birinci soruya. Aşağıdaki dizelerin hangisi diğerlerinden farklı bir geleneğin özelliklerini taşımaktadır? Evet, bu tür sorulara dikkat arkadaşlar. Bakalım. Kıldı aşkın beni avarı elimden ne gelir? Düştüm ol zülfü siyahkârı elimden ne gelir? Baktığımız gibi çok net bir şekilde arkadaşlar burada ne var? Efendim, divan şiiri geleneğinin bir örneği var arkadaşlar. Ey keman ebrusuna peyveste kurban olduğum, zülfü şuriden gamımdandır perişan olduğum. Yine divan şiiri geleneği. Ey kıyamet gönlüme sorma hesabın cevrinin, elli bin yıldan uzundur bir şebi hicran ana, divan şiiri geleneği. Cihanda aşıkı mehşur olur, mehşur sanma rahat olur. Neler çeker bu gönül söylesem şikayet olur. Yine divan şiiri geleneği örneği var arkadaşlar. Gel dedim gelmem dedi, nedir muradı dilberin? Yürü bizden yane doğru gel dedim gelmem dedi. Evet, burada ise arkadaşlar daha çok halk şiiri geleneği, aşık şiiri geleneğinin bir örneği söz konusu. Onun için on birinci sorunun cevabı E şıkkı olacak diyoruz sevgili arkadaşlar.
on ikinci sorumuza geçelim. Bakalım bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yeni tuttuğu hizmetçi kadına dedi ki, dilin Anadolu'ya benzemiyor, Rumelli misin sen? Erfiçe köylerindenim, alnımın yazısıymış, buralara düştüm. Anlıyor ki vaktiyle sarışın imiş, şimdi saçları küçük aktar dükkanlı bebeklerinin ne kıla ne de ota benzeyen, dokunsanız hışırdayacağını sandığınız cansız, kuru, soluk rengini şeklini almış. Gözleri eski şekerlenmiş şuruplar kadar donuk, fersiz, katı, suyu çekilmiş. Evet, baktığımızda karşılıklı konuşmalara yer verilmiştir arkadaşlar. Şurada bir diyalog var, görüyorsunuz. Üçüncü kişi anlatımı vardır. Doğru, üçüncü kişi anlatımı var. Dolaylı anlatıma başvurulmuştur diyebilir miyiz arkadaşlar? Hani olduğunu söylediği, geleceğini ifade ettiği gibi bir bölüm yok. Dolayısıyla cevabımızın C şıkkı olması lazım. Diğerlerine bakalım. Kişisel izlenimlerden yararlanılmıştır. Şu bölüm özellikle öznel ifadelerle oluşturulmuş. Öyküleyici anlatım biçimi kullanılmıştır. Doğru, kahramanlar var, bir olay var değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla E şıkkı da söylenebilir. Onun için on ikinci sorumuzun cevabı Ceyhan olacak sevgili arkadaşlar. Geçtik on üçüncü soruya. Bu metnin teması aşağıdakilerden hangisidir? Teması efendim bakalım. Nine, senin evin yandı mı? Hey oğul, ben beş defa muhacir oldum. Beş defa evim yandı. Ben Üsküp'ten beri beş defa düşman bandırasından, yani yabancı devlet bayrağı, bizim bayrağa kaçtım. Bunlardan evvelsi gün ümidi kesince bir tek oğlumu aldım, size, bizim bayrağa kaçtım. Bayrağımızı çok mu seversin nine? Birdenbire buruşuk yüzü üzerinden bir gözyaşı seli aktı, kurumuş ellerini kaldırdı, ellerinde hayali aziz bir şeyi öptü. Sevmek ne demek oğul? Ben elli senedir onu kovalıyorum. Dünyada oğlumdan başka dikili bir ağacım kalmadı. Bayrağımız nereden çıktıysa ben de oradan çıktım. Şimdi metnin tamamına baktığımız zaman bir bayrak ifadesi arkadaşlar var. Bayrağın biliyorsunuz sembolik olarak temel karşılığı bağımsızlıktır arkadaşlar. Dolayısıyla burada ninemizin bağımsızlık duygusu anlatılmaya çalışılıyor. Onun için on üçüncü sorunun cevabı sevgili arkadaşlar E şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet. on dördüncü soruya bakalım. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisi çıkarılabilir? Efendim. Kutadgu Bilig ile Divan-ı Lügat-ı Türk'teki manzum parçalar, savlar eski Türk şiiri ve edebiyatı hakkında bizi aydınlatmaktadır. Sözlü eserler ölçü, birim, uyak ve tema bakımın, bakımlarından yüzyıllar boyunca pek az değişikliğe uğramıştır. Birbirinden birkaç yüzyıl ara ile söylenmiş halk şiirlerinde biçim ve muhteva benzerliği vardır. Aynı edebi sanatlara ve edebi özelliklere rastlarız. Şimdi arkadaşlar, sözlü eserlerin etkisi yazılı edebiyat döneminde de devam eder şıkkı baktığımız zaman burada yazılı edebiyat dönemiyle ilgili bir bilgi yoktur, bir ayrıntı yoktur. O halde buna biz A diyemeyiz arkadaşlar. B'ye bakalım. İlk Türkçe eser, edebi eserler Divan-ı Lügati Türk adlı eserde yer alır. Doğru. Divan-ı Lügati Türk verilmiş ve oradaki ilk eserlerle ilgili ayrıntılardan bahsedilmiş arkadaşlar. O zaman B şıkkı çıkarılabilir. Edebi sanatlar ilk defa Kutadgu Bilig'de yer alan şiirlerde görülür. Bunu bilemeyiz çünkü bununla ilgili bir ayrıntı yok. Türk Edebiyatı'nda sözlü dönem ürünleri yok denecek kadar azdır. Bununla ilgili de bir ayrıntı yok arkadaşlar. Halk şiirinin ilk örnekleri tabiat ve kahramanlık konulu şiirlerdir. Bununla ilgili de bir ayrıntı yok. Dolayısıyla on dördüncü sorumuzun cevabı sevgili arkadaşlar B şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet. Şimdi geçelim on beşinci soruya. Bu dörtlüklerle ilgili aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi doğrudur diyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi A şıkkına bakıyoruz. dört durak dört artı üç şeklindedir. Şöyle saydığınız zaman on birli hece ölçüsü. on birli hece ölçüsü olunca <coughs> bir durak olsa altı artı beş olur arkadaşlar, değil mi? Efendim. Dolayısıyla yani olma ihtimali yüksektir. dört artı üç olmaz. yedili olması lazım. dört artı üç olması için. Burada on birli hece ölçüsüyle yazılmış bir dörtlük var. Dolayısıyla A şıkkını söyleyemeyiz. Yanlıştır. B'ye bakalım. Zengin uyak vardır diyor. Şuna bakalım bunda da arkadaşlar. Bak şunda mesela tam uyak vardır ikincide. Bakalım. Şimdi e, gelince ve eğince ifadelerinde ınca inceler zarf fiil. Görevleri aynı. Dolayısıyla <coughs> bu nedir arkadaşlar? Bir rediftir. Dolayısıyla uyak değildir. Peki burada e, uyak var mı? Yani kafiye var mı? Hayır. Bu L ile bitiyor. Bu yumuşak G ile bitiyor. Redif var ama uyak yok arkadaşlar. Dolayısıyla şu iki mısra için bunu söyleyemeyiz. Peki bitti sılanın, öttü sılanın bölümüne bakalım. Belki tam uyak burada vardır diye düşünerek yani arkadaşlar. Buraya bakıyoruz. Burada da e, ne var? T sılanın ve T sılanın bölümleri rediftir arkadaşlar. Geriye kalan T'ler var. Yarım kafiye. E, tek ses benzerliği olduğu için yarım kafiye var. Dolayısıyla bu da arkadaşlar tam kafiye olmaz. B'yi de söyleyemeyiz. C'ye bakalım. Birincisi çapraz uyakla kafiyelenmiştir diyor. Bakın şöyle A, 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 B şeklinde desek arkadaşlar nedir? Çapraz uyak değildir. Düz kafiye vardır. İkincisi sarmal uyak diyor. Yanlış. Bu da arkadaşlar A, B, A, B şeklinde yani çapraz kafiyedir. Bu da olmadı. D'ye bakalım. Teşhis sanatının örneği vardır diyor. D şıkkına bakalım arkadaşlar. Rüzgar eser dallarınız atışır. Kuşlarınız birbiriyle ötüşür. Ören yerler bu bayramda pek üşür. Sümbül niçin yaslı bakışır dağlar. Mesela dağların yaslı bakması bir teşhis örneğidir arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz.
İkincide de tenasüp sanatı vardır diyor. Bakalım arkadaşlar, şöyle temizleyelim. Şurada bakın bahar var, yaz var, çiçek var, lale var, sümbül var, bülbül var değil mi? Bunlar nedir arkadaşlar? Tenasüp örneğidir. Dolayısıyla şurada da efendim teşhis örneğimiz var. Onun için on beşinci sorumuzun cevabı sevgili arkadaşlar Denizli olmalıdır diyoruz. Evet. on altıncı soruya geçelim. Aşağıdaki dizelerin hangisinde birden fazla belirtisiz e, isim tamlaması kullanılmıştır diyor. Fırat kenarının ince dumanı, dağları yayılır seher zamanı. Şimdi şurada arkadaşlar seher zamanı belirtisiz isim tamlaması. Şurada Fırat kenarının dumanı zincirleme isim tamlamasıdır. Ama şu Fırat kenarı da yine tek başına düşünüldüğü zaman belirtisiz isim tamlaması olarak değerlendirilebilir. O zaman burada birden fazla belirtisiz isim tamlaması vardır diyoruz. B şıkkına bakalım arkadaşlar. Benim yarim belirtili isim tamlaması var. Başka bir tamlamayı göremiyorum. Gümüş kemer var arkadaşlar. Burada takısız tamlama veya işte sıfat tamlaması diye kabul eden kaynaklarımız da var. Çay dibinde çıra yaktım yanmadı. Bekledim bekledim yarım gelmedi. Çay dibi derken belirtisiz isim tamlaması bir tane. Dedim dahi çok mu duram kapında? Dedi yok yok seni buradan sürmeli. Burada da isim tamlaması yok zaten. Dolayısıyla on altıncı sorumuzun cevabı arkadaşlar Fırat kenarı bir, seher zamanı iki. iki tane belirtisiz isim tamlaması var. Onun için sorumuzun cevabı A şıkkı olacak diyoruz. Evet. Geçtik on yedinci sorumuza. Uzunca bir soru arkadaşlar. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yay ayraç içinde verilen söz sanatı yoktur? Bakalım. Cihan efsanedir aldanma baki, gam-ı şadi hayalü haba benzer. Zaten günümüz Türkçesiyle karşılığı verilmiş. Gam ve sevinç hayal ve uykuya benzer demiş. Yani teşbih yapmış, değil mi? Benzetme yapmış. Peki. Şeyhi Adil Süleyman Han Gazi, Muizzüddevle Sultanü Selatin. Şimdi sultanların sultanı, devletin ikram edicisi Adil Padişah Gazi Süleyman Han. Burada bir hüsnü talil yani güzel sebebe bağlama sanatı yok arkadaşlar. Onun için cevabımızın Bursa olması lazım. Diğerlerine de bakalım şöyle. <clears throat> Ehli dil guşe-i bi tuşe-i mihnette yatur. Hanı ihsanı felek merdumi nadana çeker. Teşhis demiş. Yani ne demekmiş? Gönül ehli mihnet köşesinde aç yatarken felek ihsan sofrasını cahillere veriyormuş. Şimdi felek divan şiirinde değerli arkadaşlar zaman, devir, dönem, kader, talih gibi anlamlara gelir. Dolayısıyla bu feleğin ihsan sofrasını cahillere vermesiyle felek insani bir nitelik kazanmıştır. Onun için felekle teşhis yani kişileştirme yapılmıştır. Doğrudur. Ee, söz sanatı, bahsedilen söz sanatı burada var.
D'ye bakalım. Kabil mi arzı hal ile derdi, derdi dili, derdi dili beyan, sığmaz zebanı hamemize macerayı aşk. Şimdi burada da aşk maceramız diyor, e, kalemimizin ucuna sığmaz. Ne yapmış? Mübalağa yapmış. O kadar büyük bir aşk maceramız var ki kalemle yazılamaz diyor yani. Bir mübalağa, abartı sanatı var arkadaşlar. Peki E'ye bakalım. Bilmedik zevki visalin çekmeyince firkatin, olmayınca hasta kadrin bilmez adem sıhhatin. Burada arkadaşlar sıhhat yani sağlık ve hastalık var. Zevki visal, kavuşmanın zevki ve ayrılık var. Yani tezat var arkadaşlar. Dolayısıyla bu da söylenir. on yedinci sorumuzun cevabı B şıkkıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Geçiyoruz on sekizinci sorumuza. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna yanlış bir noktalama işareti konmuştur? Kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan. Değil mi? üç nokta eksiltili cümle doğru. Gideyim mi gitmeyeyim mi bilemedim nokta. Burada bir soru yok arkadaşlar. Bakın cümlenin tamamını okuduğumuz zaman gideyim mi gitmeyeyim mi bilemedim. Nokta. Dolayısıyla bunun noktayla bitmesi lazım. Memlekette herkes bana şunu sordu. İki nokta doğru. <clears throat> Bilin ki bu insanları artık boyun eğdirmeyeceksiniz. Ünlem doğru. At adımına göre değil adamına göre yürür. Nokta ve virgül doğru arkadaşlar. on sekizinci sorunun cevabı B şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, geçiyoruz <clears throat> on dokuzuncu sorumuza sevgili arkadaşlar. Kutadgu Bilig'ten alınan bu parçadan hareketle eser için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Kutadgu Bilig'ten. Peki. Şimdi şöyle bakalım. Nazım birimi beyittir diyor. Bak uzun sözün, uçar, keçer, etkülük, ketkülük doğru. Kutadgu Bilig zaten mesneviyle yani nazım birimi beyit olan bir e, nazım biçimiyle yazılmıştır arkadaşlar. Doğru. Aruz ölçüsüyle söylenmiştir. Doğru. Aruzun kısa kalıplarıyla söylenmiştir. Didaktik özellikler taşır. Metni okuduğumuz zaman öğretici yönün olduğunu görürüz. Siyasetname türündendir. Doğru. Kaside nazım biçimiyle yazılmıştır ifadesi doğru değil arkadaşlar. Kutadgu Bilig biliyorsunuz mesnevidir. Yani onu bilmesek bile şuradan çıkarabiliriz bunu. Neden? Çünkü burada A A, B B, C C şeklinde kafiyelenmiş beyitler var. Kaside gazel gibi e, kafiyelenir. Yani e, X A, A A, X A, X A, X A şeklinde e, kafiyelenir değil mi? Bir defa kafiyeleniş özelliği bakımından bunun kaside olmaması lazım arkadaşlar. Bir. Bir de burada kasidenin kısa kalıpları kullanılmış mesneviye uygun bir şekilde. E, aruzun pardon, aruzun kısa kalıpları kullanılmış. Kasidede böyle aruzun kısa kalıpları kullanılmaz arkadaşlar. Biraz daha uzun kalıplarla şiir yazılır e, kasidede. Dolayısıyla on dokuzuncu sorumuzun cevabı Ceyhan, buna kaside diyemeyiz arkadaşlar. Ve gelelim son sorumuza sevgili arkadaşlar.
Geldik yirmi. Aşağıdaki dizilerin hangisinde birden çok isim tamlaması vardır diyor. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak, peygamber çiçeğinin aydınlığında ara, kırk odanın içinde güzel aslanlar güldü, gelin duvağından kopan bir rüzgar, yağmurun hafifliği, toprağın ağırlığı. Evet, A şıkkında Geyvenin gülleri belirtili isim tamlaması, B'de peygamber çiçeğinin aydınlığı zincirleme isim tamlaması, C'de odanın içi belirtili isim tamlaması, D'de gelin duvağı belirtisiz isim tamlaması, E'de yağmurun hafifliği belirtili isim tamlaması, toprağın ağırlığı belirtili isim tamlaması. İki tane isim tamlaması var arkadaşlar. Dolayısıyla yirminci sorunun cevabı E şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bundan sonraki derslerimizde on bir ve on ikinci sınıflarımızın destek paket sorularını da çözmeye devam edeceğiz. Hepinize iyi günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.